E, iki bin on altı Şubat'ta Türkiye'ye gelmiştik. iki bin yirmi sekiz Mart'tan sonra annelerimizle birlikte e, gördüğünüz çocuklarımızın haberini alabilmek için mücadele yapıyoruz. E, gidebildiğimiz her yere gittik, kapıları zorladık. E, şu an Ankara'dayız. Saygıdeğer bütün başkanlarımızla görüşmek, onlara dertlerimizi anlatmak istiyorduk. E, ancak randevuları alamıyoruz. Zor durumdayız. Kalacak yerimiz de yok ama yine de onların yüzünü görsek, onları dertlerimizi paylaşsak bunu çok istiyoruz. Onun için sizden de yardım istiyoruz. Mümkünse bütün başkanlarımızla görüşsek, randevu oluşturmamıza yardımcı olsanız.
Ben yedi çocuk annesiyim. Şu anda e, memleketimizde kalan çocuklarını buraya getirmek için bu şekilde yola çıktık. E, şu an İstanbul'daki işlerimizi bitirdik. Onlar da herkesle, herkeslerle görüştük. Şu an Ankara'dayız. E, buradan bizim nüfus müdürlüğü başkanlarımız ile randevu almak biraz zorlaştı. Çok durumda kaldık. Şu anda e, müdür müdür başkanlarımız ile e, bizi ulaştırmak için bizi bir randevu istiyoruz. Onun için yani randevu ayarlamak için bize yardım etmesini istiyoruz.
iki bin on altıda birinci ayın yirmi dokuzu gelmiştim. E, üç çocuğum memlekette kaldığı için dört buçuk senedir bir haber alamıyorum. O yüzden bakanlarımızın e, bize yardım etmesini istiyoruz ama bakanlarımızla görüşmek için ya, ya, randevu alamıyoruz. Yardım, randevu almak için yardım istiyoruz.
Dört, dört buçuk senedir buradayım. iki bin yirmiden sekizinci Mart'tan başlap bu çocuklarımızı memleketimizden getirmek için böyle yürüyoruz. İki gündür bu Ankara'dayız. Ama buradaki bakanlarımızdan randevu alamıyoruz. O yüzden biz çok zor durumda kaldık. Yani bakanlarımız seslerimizi duysa, olsa hürmetlik Başbakanımız Recep Tayyip Erdoğan bakanımız görüşmekni istiyoruz. Bizge herkes bakanlarının bizge rando, rando alsa bize yardım etişini istiyoruz. Allah razı olsun.
Ben çok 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 Recep Tayyip Erdoğan Başkanımla, Süleyman Soylu Efendimizle görüşmek istiyorum. Herkesten yardım istiyorum. Allah razı olsun.